Şimdi aslında emekli olmayı ve emeklileri ve emekli olmaya düşünenleri ilgilendiren bir durum var. Biliyorsunuz emekli bayram ikramiyeleri dağıtılacak Ramazan bayramında. Ramazan bayramından önce emekli olanlar bu ikramiyeleri hak edecekler. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılında emekli olanlar da iki bin yirmi beş yılında emekli olanlara nazaran bir nebze yüksek maaş almışlardı. Bağlanmıştı emekli maaşı. Şimdi de şu an halen belli olmayan emekli bayram ikramiyelerini almaya hak kazanmak istiyorsanız üç gününüz kaldı. üç gün içinde emeklilik başvurusu yaparsanız siz de o ikramiyeden yararlanabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı Ramazan bayramı öncesinde emeklilerin bayram ikramiyelerinde bir artış bekleniyor. Biliyorsunuz hani üç bin liralık ikramiye dört bin liraya kesin gözüyle bakılıyor. dört bin beş yüz liraya şöyle böyle bakılıyor. Hani emeklilerin istediği rakam da beş bin lira altı bin lira. Bir de hani böyle haberlerde konuşan o ekonomistler falan var ya, S G K uzmanları, onlar da çıkıp diyor ki işte altı aylık enflasyon kadar, yani yüzde on beş nokta yetmiş beş kadar bir zam yapılırsa işte üç bin üç yüz lira, üç bin yüz elli lira, üç bin beş yüz lira gibi rakamlar konuşuluyor. Bu rakamlar çok düşük. Bu rakamlarla emekliler geçinemez. Zaten beklentileri işte zaten maaşımız düşük, bari ikramiyeler düzgün gelse diye düşünüyorlar. Bayram ikramiyesinin ne kadar olacağıyla alakalı bakın yüzde on beş nokta yetmiş beşlik kulis bilgileri halen konuşuluyor. Ne yazık ki Sayın Vedat Işıkhan da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bu emekli ikramiyeyle ilgili toplantımızı yapacağız demişti. Henüz onun toplantısıyla alakalı bir açıklama gelmedi. S G K uzmanı Sayın Yılmaz iki bin yirmi beş yılında bayram ikramiyesi için hedef enflasyon yüzde yirmi dört olduğunda mevcut üç bin lira üç bin yedi yüz yirmi hedef enflasyona göre bir ikramiye ayarlanırsa eğer, yıl sonu hedef enflasyonu, ben pek öyle olacağını sanmıyorum ama iki bin yirmi dört yılı ikinci dönem enflasyonu on beş yetmiş beş, eğer öyle olursa dört yüz yetmiş beş lira bir artış gelecek, dört yüz yetmiş lira. Yıllık enflasyon yüzde kırk dört iki bin yirmi dört yılı, eğer öyle olursa dört bin üç yüz lira. Yani şimdi belki böyle bir frekanslar uyuşuyor gibi, dört bin üç yüz lira az ama olsun, en azından beş, beş bine biraz daha yakın. Geçmiş yıllardaki yüzde elli artışa göre yapılırsa şimdi, e, emekli ikramiyeleri önceki yıllarda iki bin lirayken üç bin lira olmuştu. bin lirayken iki bin lira olmuştu. Hani hep yüzde elli yüzde elli gitmişti çoğunlukla. Eğer öyle bir durum olursa dört bin beş yüz lira olacak arkadaşlar. En güçlü tahmin üç bin beş yüz ile dört bin T L aralığında bir bayram ikramiyesinin belirlenmesiymiş. Yani şu an şunun şurasında yeni emekli olacaklar. üç günlük süreniz kaldı. üç gün içinde başvuru yaparsanız emeklilik başvurusu, siz de Ramazan ayında ikramiye almaya hak kazanabileceksiniz. Yani umuyoruz güzel bir artış yaşanır. Umuyoruz emeklilere en azından ya bayramda güzel torunlarına şöyle bir harçlık verecek rakam belirlenir. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.